Ana haber devam ediyor. Bu bölümde Evren Turan'la birlikte gündemi mercek altına alacağız. Evren Turan hoş geldin.
Hoş bulduk Cüneyt Şen.
Bugün bir erteleme maçı var.
Evet.
Trabzonspor e, deplasmanda Malatya ile B T C Türkiye'nin Malatyaspor'la karşı karşıya gelecek. Zirveyi çok yakından ilgilendiren bir karşılaşma. Hafta sonu iki önemli maç yine bizi bekliyor. Galatasaray Beşiktaş derbisi, Trabzonspor bu defa Medipol Başakşehir ile karşı karşıya gelecek. Üç önemli karşılaşma var önümüzde diyebiliriz aslında. Günün maçıyla başlayalım. E, erteleme maçında Trabzonspor kazanırsa Medipol Başakşehir'i de averajla geride bırakıp zirvenin yeni sahibi olacak.
Evet, yani şimdi Trabzonspor için çok önemli bir maç. Aslında Malatyaspor'un da çok çok önemli. Yani onlar da alt taraftalar ve oradan bir önce çıkmak istiyorlar. Ee, bu tip maçlar tabii ki kolay değildir. Yani e, sonuçta ertelenmiş bir maç. Bir takım şampiyonluğu oynuyor. Öbürü ertelendiği dönemde, e, yani oynanmadığı dönemde daha iyiydi Malatyaspor. Sonra bir bocalama devresi geçirdi. Ama Trabzon adına konuşacaksak Trabzon tabii ki maçın favorisi. Yani e, genel hatlarıyla ligi, ligin gidişatı ve oynadığı oyuna bakarsak belki son haftalarda biraz Trabzonspor böyle bir sarsılsa da sonuçta kazanmasını biliyor. Bir şekilde kaybetmiyor. Yani bunlar önemlidir. Çok kaliteli bir takımı var. Hep bunu haftalardır söylüyoruz. E, Trabzon bu maçı kesinlikle kazanmalı. Yani kendi adına eğer şampiyonluk yolunda e, emin adımlarla ilerlemek istiyorsa bu maç Trabzonspor'un çok önemli. Yani hep e, çünkü burada bir artıya geçeceksin. Yani o an üç puanlık avantajını şimdi işte bunu kazan, kazanınca e, bir artıya geçeceksin ve Başakşehir maçına çıkacaksın. Aslında e, iki tane çok önemli final oynayacak. E, Malatya'daki maç zor bir maç. Yani bugünkü maç Trabzon'da da zor olacak ama oyunu
Malatya'da ama son haftalarda kazanamayan bir takım.
evet kazanamıyor.
Son dokuz haftada kazanamıyor.
Ama şimdi işte Hikmet Karaman, Hikmet Hoca gittikten sonra ben çalıştım ya, Hikmet Hoca bu tip takımlara gittiğinde hani sıkıntılı olan takımları bir an önce çıkartır. Hemen oraya bir enerji getirir. Yani o takımı bir toparlar yani. Böyle yani bir teknik adam gittiğini anlarsın yani Hikmet Hoca gittiği zaman bu dönemlerde özellikle hissettirir hemen.
Farkını hissettirir yani hoca.
Onun için diyorum yani Trabzon için çok kolay değil. Ee, ama Trabzon'un e, çok iyi gol ayakları var. Yani kenar oyuncuları hep haftalardır Sörloth belki geçen hafta çok iyi değildi ama e, her hafta iyi olacak diye bir oyuncu da yok yani. Her zaman da gol atacak diye bir durum da yok. Oyun içerisinde yine görevlerini yaptı. Ama dediğim gibi işte Sosa'sı var, Micheli var, Ndiaye'si var, yani Nwakaeme'si var. O kadar çok kaliteli oyuncu var ki yani skoru değiştirebilecek Trabzon'da. Onun için hani Trabzonspor takımından öne bile geçsen e, Trabzon maçı bırakmıyor. Yani her an o adamlar gol atabilir veya oyun kötü giderken bireysel hareketleriyle, bireysel performansıyla bir anda maçın sonucu değiştirecek oyuncu çok fazla. Onun için ben yine Trabzonspor'u avantajlı görüyorum.
Tabii Trabzonspor'un bu maçı kazanması hafta sonuna da yansıyacaktır.
Ama kolay değil.
Çok zor bir mücadele bekliyor Bordo Mavilileri.
E tabii şimdi yani bu, bu maç bu maçı kazandıktan sonra asıl orada asıl final var.
Medipol Başakşehir karşılaşması. Direkt rakibiyle oynayacak.
Başakşehir'le oynuyorsun. <clears throat> Trabzon iç saha
Ve bir yandan da bir diğer rakibin Galatasaray e, derbi oynuyor.
Beşiktaş'ta oynayacak.
Ka- e, kaybetme ihtimali var. Puan kaybetme ihtimali var.
Ya tabii bu bu haftalar hani şu, Yani bu erteleme maçı, bu haftaki maçlar şampiyonu belirlemeyecek sonuçta.
Derbidir netice itibariyle.
Yani ama e, bazı şeyler biraz yavaş yavaş ortaya çıkacak.
Mutlaka.
Yani avantajlar ortaya çıkacak. E, çünkü kendi rakiplerini oynadığın zaman, onları yendiğin zaman zaten e, bir aşağı düşürüyorsun onu. Yani bu çok önemli bir şey.
Hı hı.
O zaman sen avantaja geçiyorsun. Zaten şampiyon oluyorsun. Mesela geçen seneki Galatasaray'ın şampiyonluğuna bakalım. Rakiplerini hep iç sahada yendi ve şampiyon oldu. Yani sonuçta oraya kalıyor iş. E, diğer takımları bir şekilde e, bu takımlar yeniyor. Trabzonspor da yeniyor. Onun için ben bugünkü maçın çok zevkli geçeceğini düşünüyorum. Ama Malatya'da bugün bir direnç gösterecek. Ama burada Trabzon'un e, ne oynayacağı önemli. Yani <clears throat> çünkü Trabzon oyunu devamlı force eden, devamlı oynamak isteyen, devamlı zorlayan, e, daha kaliteli oyuncular olan bir takım. Şu an Malatyaspor'a baktığımızda. E, onun için Trabzon'u e, bakalım. Yani sonuçta burada golü erken bulması çok önemli Trabzonspor takımının. Yani deplasmanda özellikle golü erken bulmak çok önemlidir. E, o ayakları da var. Bu duran toptan olabilir. E, ne bileyim uzaktan bir şutla da olabilir. Yani çünkü Trabzonspor takımında çok deniyorlar. Şut atan oyuncu var, zorlayan oyuncu var. Onun için e, genel hatlarıyla Trabzonspor'u ben beğeniyorum. E, defansta ufak tefek aksaklıklar olsa da
Bu arada on bir belli oldu. Ee, son dakika bilgisi olarak paylaşalım hemen, ben de e, aktarayım izleyenlerimize. E, Trabzonspor'un kalesinde Uğurcan var, Hüseyin Türkmen, Sosa Nwakaeme, Abdülkadir Ömür, Sörloth Ekuban Kampi, Abdülkadir Parmak, Novak ve Serkan Hasan on bir ile sahaya çıkıyor. Trabzonspor B T C Türkiye'nin Malatyaspor karşısında sahaya.
valla
Bir kez daha istersen paylaşayım.
biraz bana sürpriz geldi sanki.
Uğurcan Çakır, Hüseyin Türkmen, Sosa Nwakaeme, Abdülkadir Ömür, Alexander Sörloth, Ekuban, Kampi, Abdülkadir Parmak, Filip Novak, Serkan Hasan. İki Abdülkadir de oynatıyor hoca. Abdülkadir Ömür uzun bir sakatlıktan sonra.
Evet, Serkan Hasan da genç oyuncu.
Evet, on birde başlıyor.
O da
Serkan yine genç oyuncu kadroda.
yani Hüseyin Hüseyin oynuyor. Yani e,
Hüseyin'i, Obi Mikel, Ndiaye, Doğan Erdoğan, e, yedekler arasında Bilal Başacıkoğlu ve Pereira. Sakatlığı da vardı Pereira'nın.
tabii biraz bir sürpriz bir kadro ama sonuçta hafta sonu da maç var. Belki Hüseyin Hoca onu da düşünüyor. Ama her maç final olduğu için e, Hüseyin Hoca takımda çalıştığı için hani ben de şu an bir şey diyemiyorum. Yani Abdülkadir Ömür'ün evet sürpriz.
Sürpriz bir on bir diyebiliriz. Ama tabii bazı oyuncular da e, erteleme maçı olduğu için oynayamıyor.
Heh, evet ondan dolayı da evet.
Mecburi değişiklikler de var, onun da altını çizmek lazım Trabzonspor'da.
Aynen. Evet, zorunlu değişiklikler de var. E, sonuçta o oyuncular da çok kaliteli. Abdülkadir Ömür de uzun süreden sonra e, ilk defa on birde çıkacak herhalde sakatlıktan sonra.
Şans bulduğu maçlarda da fena oynamadı. Yani onu o sakatlığın stresini üzerinden atmış.
Fena da evet oyuna girdi. Biraz tabii kolluyor.
E, mutlaka.
Yani onu hemen bir an önce şey yapmak, atlatmak kolay değil.
Kolay değildir değil mi öyle uzun sakatlıklardan sonra?
Tabii ki. Yani bir de o çabuk oyun yani hiç hiç yaşamadım.
Ya sen çok sakatlık yaşayan bir oyuncu değildin. Neredeyse hiç, hiç yaşamadın değil mi?
Hiç yaşamadım ama
İyi bakıyordun kendine çünkü.
ya iyi bakmakla da alakalı şans da biraz var. Bir de e, futbolcu biraz akıllı olacak bu zamanlar.
Teknikle de alakası var. Sen tevazu gösteriyorsun ama teknik bir oyuncu, evet.
E şimdi ben uzaktan çalım atan oyuncuydum. Yani uzaktan çalım atar hemen verirdim yani. Çok e, rakiple çok bulaşmazdım.
Modern futbol aslında böyle oynanıyor.
Top bendeyken bulaşmazdım.
Basit oynamayı daha çok seviyordum. Ama top rakipteyken de pislik yapardım. Yani çaktırmadan da böyle yani o şeyini de bozardım ama e, ama adam
Tabii tabii rakibi bozma konusunda. O YouTube'da var videoları. Oğuz Çetin'le bir mücadelem var mesela. Ben ona denk geldim, bakıyorum.
onu o gün o gün bitirmiştim canım onu.
<laughs> Enteresandır yani.
Mütevazı. <laughs> Oğuz abiye söylerim hep.
Tam orada tam bir savunma oyuncusu gibi gerçekten. Pozisyon bozma konusunda.
Tabii o yılda her zaman
Yani futbol bilgisi üst düzeydeydi tabii.
o her zaman o görevler artık adım adım oyunu falan yok tabii futbolda. Çok fazla öyle olmuyor yani. Savunmada belki duran toplarda adım adım olabilir.
Ama yaşanmışlıklar var biliyorsun sen de. Yani uzun bir sakatlık dönüşü bir tedirginlik olur.
Var, evet.
E kendimizde bile, yani normal hayatta bile bir yerimiz kırıldığında, düzeldiğimizde hala o bacağımızın örneğin üzerine basmakta zorlanırız.
Olur, olur. Bir de Abdülkadir e, çok çabuk oyuncu, sprinter oyuncu.
Korkarız.
Yani topla çok çabuk oyuncu, devamlı aralara giren bir oyuncu. E, o da ister istemez orada bazen çekiniyor doğal olarak. Ama e, bugünkü performansı da Trabzon adına e, belirleyici olacak. Yani Abdülkadir'in iyi oyunu, yapacağı bir asist, atacağı bir gol Trabzon'a faydası olacaktır. Abdülkadir Parmak da oynuyor, Hüseyin oynuyor, Serkan oynuyor. Yani Türk oyuncular bu maçta daha fazla deniyor Hüseyin Hoca. Bakalım nasıl olacak onların performansı, bugünkü maçı belirleyecek mi? Ama burada sadece Trabzon değil, Malatya'daki, Malatya'nın da iyi takımı var elinde, iyi bir kadrosu var. Orada çok tecrübeli oyuncular var. Onların da oradaki oyuncuların Umut olsun, e, Fark Şabek herhalde yok, geçen haftadan cezalıydı. Ama bu maçta oynayabiliyor mu? Ertel'in maçında.
Kim?
Şabek mesela kart gördü, bu maçta oynayabiliyor mu?
Yok.
Oynayamıyor bu maçta. Yani onun için e, onu, o da ciddi bir eksik onlar adına. E, ama Malatyaspor genel hatlarıyla ben takım olarak beğeniyorum. Ama son iki aylık sürece baktığında Hikmet Hoca gelmeden önceki dönemde e, iyi maçlar oynamadı. Özellikle Sergen Hoca gittikten sonra e, maç kazanamadılar kolay kolay. E, bugün de onlar için çok önemli. Yani onların da buradan kazanıp o alt taraftan çıkmak istiyorlar. Bugün iyi bir maç izleyeceğiz inşallah.
Bir kadro hazırsa kadroyu verelim o zaman. Peki. Hazırlanıyormuş kadro. Bir kez daha ben paylaşayım. B T C Türk Yeni Malatyaspor'un da kadrosu belli oldu. Farnol var B T C Türk'ün kadrosunda. Gökhan Mina, Robin Sakıp Murat, Aqua Bifouma, Donald Fofana ve Umut B T C Türk Yeni Malatyaspor'un kadrosu. Trabzonspor'un on birinde bir kez daha hatırlatalım. Uğurcan Serkan, Hüseyin Kampi, Novak Sosa, Abdülkadir Parmak, Ekuban, Abdülkadir Ömür, Nwakaeme ve Sörloth on bir ile sahaya çıkıyor. Trabzonspor e, aslında kötü bir kadrosu yok B T C Türk Yeni Malatyaspor'un da.
Evet, şimdi iki kenara baktığında e, bak şey olsun, Bifouma olsun, e, Fofana olsun, ikisi de çok süratli oyuncular. Yani Maçın şeyini değiştirebilecek oyuncular. Özellikle Bifouma çok kaliteli bir oyuncu. E, genel hatlarıyla baktığında ben Bifouma'nın Bifouma'nın ciddi derecede e, maçın kaderini etkileyebilecek bir oyuncu. Fofana da öyle. Umut zaten çok tecrübeli genel hatlarıyla baktığında. E, ben Malatyaspor'un ofansif yönden e, çok iyi olduğunu düşünüyorum. E, tabii ki Trabzon'un zaten Ekuban, Nwakaeme'yi saymıyorum ama Malatya'nın da iyi kadrosu var. Yani o Gökhan Töre çok tecrübeli. E, Akua koşuyor, Murat'la beraber onlar orayı bozuyorlar bayağı. Sakıp bugün oynuyor. E, geçen maç oynatmamıştı onu. E, Sakıp da iyi bir oyuncu. Yani Malatyaspor'un fena kadrosu yok. Konsantre olduklarında oyuna, e, enerjilerini verdiklerinde onlar da skoru değiştirecek oyuncu sayısı çok fazla.
Hı hı. Bir de dediğim gibi hoca farkı da tabii.
Şimdi Hikmet Hoca
Onları motive edecektir Evren Turan.
dökmüş o şeyleri.
Eyvah. Küçük bir kaza. <laughs> Geçmiş olsun diyelim. Bir şey olmadı değil mi telefona?
Yok yok. Şey e, özellikle Fofana kenarda, bir tarafta Bifouma, bunun ikisi de çok etkili oyuncu. Yani biraz önce söyledim. Onların atağa çıkmaları, e, oyun içerisindeki asistleri, topu taşımaları çok önemli. Onlar da zorlayacaktır Trabzon defansını. E, yani burada Hikmet Hoca bir plan yapmış, bir oyun planı, e, bir şeyi düşünüyor. Çünkü iki süratli oyuncu, önde Umut. E, belki basmayacak, bekleyecek, onları kontrataklarla buluşturacak. Veya önde baskıyla başlayacak, Trabzon'un oyunu kurmasını engelleyecek. Ya bunlar futbol içerisinde olan şeyler. Bakalım hangisini deneyecekler, hangi pozisyonu yapacaklar hep beraber göreceğiz akşam.
Uğurcan, Hüseyin ve Kampi stoperler Trabzonspor'un kadrosunda. Serkan ve Novak sağ ve sol bekte, önlerinde Sosa ve Abdülkadir Parmak. Ekuban, Abdülkadir Ömür, Nwakaeme ve Sörloth on bir ile sahada olacak Trabzonspor. Önemli oyuncuları var dedik Trabzonspor'un ama e, bu tarz maçlarda tabii akıllarda her ne kadar sahaya çıkan, çıkınca unutulur dense de hep bir sonraki maçta olur bir yandan.
Yani
Medipol Başakşehir maçı son derece önemli. Sahaya çıkana kadar en azından bu maçta düşünüyordur futbolcular ve hoca tabii.
yani normalde olmaması lazım ama hani şimdi hep dersin daha önemli maç diye, her maç önemli. Ama futbolcu psikolojisi hani maça çıktığın zaman unutursun ama maçtan önce hafta sonunda düşünürsün. Yani o maç da önemli falan ama sen şimdi bunu kazanmazsan veya burada iyi oynamazsan o maçın çok önemi kalmıyor. Şimdi Trabzon bunu kazanamazsa büyük bir avantajı kaybedebilir. Yani hafta sonunda da moralsiz çıkabilir. Onun için onu ne kadar düşünse oyuncu maç başladıktan sonra o olay zaten kopuyor. Yani oyuncu orada hafta sonu Başakşehir maçı var. Hani ben performansımı işte kollayayım, o maç daha önemli derse zaten oynayamaz yani. Sen oyuna konsantre olamazsın. Ama Trabzon'da çok tecrübeli oyuncular var. Biraz önce söyledim. Yani özellikle Sosa İnanılmaz derecede takımı yönlendiriyor. Yani sadece top ayağındayken değil, artık top rakipteyken de belli yerlere basıyor. E, artık konuşuyor, uyarılar yapıyor. Bunlar önemlidir. Yani sahada sadece lider oyuncular, hani ben benden asist, tamam asist de yapayım, koşayım da mücadele edeyim ama bazen konuşarak da bunları çözersin. Çünkü on bir tane oyuncu var. E şimdi konuşmazsan nasıl anlaşacaksın? Arkadaşlarını uyaracaksın. Yani oyuncular da e, onu dinleyecekler. E, Sosa da öyle bir oyuncu. Yani ben bakıyorum yabancılara olsun, yerlere. Herkese bir şeyleri yapıyor. Orada o sorumluluğu alıyor. Yani sadece saha dışında sorumluluk değil, saha içinde de sorumluluk almak çok önemli. E, Sosa gerçekten iyi kaptanlık yapıyor. Yani takımın düzelmesinde, e, takımın toparlamasında, takımın istikrarında e, Sosa çok önemli. Yani geçen sene mesela çok eleştiriyordum ilk geldiği sene. Çok kötü oynuyordu ama bu sene özellikle müthiş oynuyor ve takıma da ciddi katkı sağlıyor.
E, Kopenhag'da karşılaşacak yarın UEFA Avrupa Ligi temsilcimiz Medipol Başakşehir son antrenmanını yapıyor. Aspor muhabiri Mustafa Mandev'de söz.
Teşekkürler Cüneyt Şen. Size ve Evren Turhan'a iyi yayınlar dileyelim. Medipol Başakşehir UEFA Avrupa Ligi son on altı turu ilk karşılaşması öncesinde son antrenmanını yapıyor. Ben kameraman arkadaşım Barış Lütfü Seven'e müsaade edeyim. O sizlere antrenman görüntülerini aktarsın. Biz de bilgilerden bahsedelim. Medipol Başakşehir'de sakat ya da cezalı oyuncu bulunmadığını söyleyelim. Tam kadro çıkacak bu karşılaşmaya. Temsilcimiz, Avrupa'daki tek temsilcimiz Medipol Başakşehir, bildiğiniz üzere bir önceki turda son otuz iki turunda gerçekten tarihi bir başarıya imza atmıştı turuncu lacivertliler ve e, Sporting Lisbon'u, Sporting'i saf dışı bırakmayı başarmışlardı. Gerçekten çok heyecanlı, çok çekişmeli bir karşılaşmaydı. İlk karşılaşmayı üç bir kaybetmişti temsilcimiz deplasmanda oynanan. Burada oynanan Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda oynanan karşılaşmayı ise doksan artı ikinci dakikada Visca'nın attığı golle üç bir kazanıp uzatmalara götürmüştü ve yine uzatmalarda Visca'nın ayağından gelen penaltı golüyle Portekiz temsilcisini kupanın dışına itmişti ve adını son on altı turuna yazdırmıştı. Medipol Başakşehir e, az önce de belirttiğimiz gibi takımımızda bir eksik bulunmuyor. Tabii e, gözler özellikle Edin Visca'nın üzerinde olacak. Yarın oynanacak karşılaşmada bu sezon Avrupa'daki en golcü oyuncumuz konumunda Edin Visca gerçekten Avrupa Ligi maçlarında çok daha farklı bir konsantrasyonla oynadığını söyleyelim. E, konuk takımda da tanıdık bir isim e, Dame N'Doye. Bildiğiniz üzere Trabzonspor'da forma giyiyordu. E, o da bu sezon Kopenhag takımının en golcü oyuncusu durumunda UEFA Avrupa Ligi'nde. E, Medipol Başakşehir aslında zor bir gruptan çıkmıştı. E, hatta e, birçok kesim tarafından Şampiyonlar Ligi ayarında bir grup olarak adlandırılıyordu bu grup. E, İtalyan devi Roma ve Alman temsilcisi Mönchengladbach'ın olduğu gruptan lider olarak çıkmayı başarmıştı. Temsilcimiz Almanya'da oynadığı Grubun son karşılaşmasında son dakikalarda Crivelli'nin attığı golle lider olarak gruptan çıkmayı başarmıştı ve son on altı turuna kadar yükseldi Medipol Başakşehir. Biraz önce e, teknik direktör Okan Buruk ve Aleksic bir basın toplantısı düzenledi. Okan Hoca şöyle söyledi: bu maçı kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Avantajlı bir skor elde etmek için elimizden geleni yapacağız e, şeklinde açıklamalarda bulundu. Bildiğiniz üzere bu karşılaşmanın rövanşı koronavirüs nedeniyle, koronavirüs nedeniyle alınan önlemlerden ötürü seyircisiz oynanacak Danimarka'daki karşılaşma yarın. E, aslında burada bir de organizasyon yapılacak. Geçtiğimiz hafta Göksel Gümüşdağ, e, Başakşehir Başkanı Sayın Göksel Gümüşdağ bir basın toplantısı düzenleyip birimiz hepimiz hepimiz birimiz için sloganıyla yola çıkıp bütün kulüp başkanlarını buraya davet etmişti ve e, yarın gerçekten burada Türk futbolundaki önemli insanlar burada yer alacak ve Başakşehir'i destekleyecek. Full kapalı gişe oynanmasını bekliyoruz. Bu karşılaşmanın yarın saatler yirmi elli beşte, yirmi elli beşi gösterdiğinde başlayacak karşılaşma. Eksik yok demiştik Medipol Başakşehir'de. Dilerseniz Medipol Başakşehir'in muhtemel on birini de sizlere aktaralım. Kalede Mert Günok olacak. Savunmada Kaysara, orta ikili de Şikirtel ve Epureanu, sol bekte ise Klişi'nin forma giymesini bekliyoruz. Orta sahada Mahmut Tekdemir ve İrfan Can Kahveci ikilisi olacak.